Merhaba arkadaşlar, Herşey Burda TV kanalına hoş geldiniz. Bu videomda sizlere yanlış ödenen pasaport harçları, pasaport defter bedelleri, kimlik kartı ücretleri, ehliyet harçları, ehliyet belgesi ücretleri ve buna benzer yanlış ödenen birçok harç geri nasıl alınır onu anlatacağım arkadaşlar. Bizlere destek için lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri butonunu açmayı unutmayınız. Değerli arkadaşlar, bu harçlar geri almanın birinci yöntemi, eğer kullanılmadıysa bu harç, örneğin kimlik kartı alırken kullanıldı ya da yanlışlıkla memur tarafından kullanıldı bu harç, bunu alamıyoruz. Ancak herhangi bir şekilde kullanılamadı, pasaport çıkartacaktınız, pasaport harcını yatırdınız, herhangi bir nedenle alamadınız, bu nasıl alınır? Ya da işte ehliyet ücreti yatırdınız, ehliyet harcı yatırdınız, herhangi bir sebeple gidemediniz, alamadınız. Tekrar geri bunları nasıl alırız? Ya da çocuklarımız için pasaport harcı yatırdık. Biliyorsunuz öğrencilere pasaport harcı alınmıyor. Defter bedeli alınıyor ancak pasaport harcı alınmıyor. Bu da yanlış yatırıldığı zaman tekrar geri alınması gerekiyor. Boşuna bir yatırmaya gerek yoktur. Bunları geri nasıl alabiliriz? Şimdi onlara anlatacağım. Birinci yöntem arkadaşlar, yatırdığımız vergi dairesine gidip oradan dilekçe doldurarak bu ücretleri, yani bazen 10 gün sürüyor, bazen 15 gün sürüyor. 10-15 gün içerisinde verdiğimiz IBAN'a orada dilekçe yazıyoruz. Dilekçe ile beraber IBAN veriyoruz. O IBAN'a vergi dairesi tarafından yatırılıyor. İkinci yöntem ise arkadaşlar, hiç bu kadar yorulmaya gerek yok. Tamamen internet üzerinden 5 dakikamızı ayırarak yapabileceğimiz bir işlem. Şimdi onun nasıl yapıldığına geçeceğiz. Öncelikle arkadaşlar, interaktif vergi dairesi diye bir şey var. Gelir dairesinin sunmuş olduğu, Maliye Bakanlığı'nın sunmuş olduğu bir hizmet var. Oraya girip oradan işte trafik cezalarını falan da ödeyebiliriz. Motorlu taşıtlar vergisini falan ödediğimiz ya da esnafların falan bütün vergi işlemlerini orada rahatlıkla halledebildiği bir yer var. Öncelikle oraya girmemiz gerekiyor. İnteraktif vergi dairesi arkadaşlar. Zaten interaktif yazınca direkt ilk sırada çıkıyor. İnteraktif vergi dairesi.
Burada da bir hatırlatma yapayım. Son 4 yıla ait olan ödemeleri geri alabiliyoruz. Öncesini alamıyoruz sanırım. Şimdi buraya interaktif vergi dairesine nasıl gireceğiz arkadaşlar? E-Devlet şifresi ile giriş yapılıyor. Bazı işte esnafların direkt kendi şifreleri falan var. Onlardan da giriş yapabiliyorlar. Ancak E-Devlet şifresinden direkt giriş yapabiliyoruz arkadaşlar. Ben şimdi buraya E-Devlet şifresi ile giriş yapacağım. Şimdi sisteme giriş yaptık. Burada benim de hatalı, aynı zamanda buradan hatalı geçişler falan varsa HGS cezalarını falan onu da ödeyebiliyorsunuz arkadaşlar. Benim bir 970 liralık bir borcum var. O da zamanı gelince ödeyeceğim. Vadesi geçti ama elime para geçtiği zaman ödeyeceğim onu da tekrardan. Şimdi burada çeşitli sekmeler var ama bizim aradığımız bölüm burada yok arkadaşlar. Bunların içerisinde herhangi bir yerde yoktur. Onun için şu arama bölümüne harç yazıyoruz. Harç. Harç ve değerli kağıt bedeli iade talep dilekçesi diye bir bölüm çıkıyor arkadaşlar. Buraya tıklıyoruz. Burada işte ev adresiniz, ikamet adresiniz falan çıkıyor. Daha sonra aşağı doğru şöyle iniyoruz. İndiğimizde burada şu alt iki sekme var. Seçiniz seçiniz yazıyor. Birinci sekmede ödemesini yaptığınız ve iade talebinde bulunacağınız harç veya değerli kağıt bedeli türünü seçiniz diyor. Burada işte yurt dışı çıkış harcı, pasaport harcı, yabancılara verilecek çalışma izin belgesi, avcılık ruhsatı, yolcu beraberinde getiren telefonların kullanım izin harcı, özel yük izin taşıma belgesi harcı, pasaport satış bedeli, yabancılara verilecek ikametgah tezkere harcı, kimlik kartı satış bedeli, sürücü belgesi değerli kağıt bedeli, sürücü belgesi harcı, yabancı çalışma izin belgesi, çalışma izni muafiyet belgesi gibi birçok şey var arkadaşlar. Harçlar var. Bu harçlar, yani tüm harçlar burada var. Bunlardan hangisinin iadesini alacaksanız onu seçiyorsunuz. Örnek vereyim ben şurada kimlik kartı satış bedeli. Yani ben onu daha önce yatırmıştım. Bakalım tekrar alabilecek miyiz? 2019 yılında ben bunu yatırmıştım arkadaşlar. Sorgula diyoruz. Burada Hisar Vergi Dairesi'ne işte 2019 yılında 15-11-2019'da yatırmış olduğum bir harç varmış. Bunun Bedelini isteyeceğim şimdi. Bunu seçtik. Aşağıdaki alanda ödemenizle ilgili bilgiler yazabilirsiniz. Yolcu beraberinde getirilen telefon kullanım izni harcın iadesi istenilmesi durumunda cep telefon e-mail numarasını da istiyorlar buradan arkadaşlar. Buraya işte yanlış yatırdığınızı ya da işte yanlış yatırdıysanız onlarla alakalı detaylı birkaç cümle yazabilirsiniz. Yazdıktan sonra yazalım. Ne yazdık? İleri diyorum. Şimdi burada bana bir uyarı veriyor arkadaşlar. Bu ödenen 22.5 TL'lik miktarın kısmı Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü tarafından işte bilmem ne belge numarası ile kullanılmış olup iptal ve red ve iade işlemi yapılamaz diyor. Şimdi bundan sonraki zaten arkadaşlar 3 hane oluyor. Birinci adım bu adım. İkinci adım IBAN bilgileri, banka bilgilerini falan istiyorlar. Onları giriyoruz. Daha sonra özet kısmı var. Oradan da kaydedip dilekçemizi göndermiş oluyoruz. Böylelikle bir 10 gün içerisinde falan yatırdığımız bu harçlar tekrar alıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde herhangi bir vergi dairesine gitmeden, sıra beklemeden ve vaktimizi yollarda falan harcamadan online olarak yanlış ödediğimiz harçlarımızı tekrar alabiliriz. Bizleri izlediğiniz için size teşekkür ediyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirimler butonunu açmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Herkese iyi günler diliyorum.